Arkadaşlar şu an giydiğim kıyafet dizi kıyafetiydi. Yeni dizi çıkacak. İyi seyirler. Hello bizi izleyen canlarım. E, bugün sizlerle e, Dubai çikolatası deniyoruz. Yakında yeni filmi çıkacak. Neyse konumuz o değil. E, e, şu an e, bu Dubai çikolatası e, Türkiye'nin Türkiye'nin en pahalı çikolatasıdır. Şimdi açıyoruz. YouTuber'lar yiyor bir tek. Abi iki geliyor ha. Neyse açalım. Evet. Lütfen yeme, yemeden önce abone ol. Bir sıra. Neden bu kadar pahalı olduğu anlaşıldı. Tadı o kadar güzel ki. E, kameraman daha kapatma. Tadı o kadar güzel ki. On üzerinden yüz veriyorum. Hatta yüz değil bin. Bin de değil milyon. Milyon da değil sonsuz. Ha, evet. Bu çikolata beni hipnoz etti. Ha, şu an o kadar yedik, siz de abone olmuşsunuz. Yoksa geri çıkarım. Hadi like, abone, yorum, zil, hepsini yapın. Bye bye.